Gel bakalım. Gelin bakalım. Hadi içeri. Hadi bakalım. Hadi. İki, bir, yürü.
Merhaba Dönek Güvercin T V izleyicileri. Bugün e, Rıdvan Koç Arena'dayız. Sizler için Dönek Güvercin T V'de ilke bir imza atacağız. Yani ilk kez farklı bir video çekeceğiz. Diyeceksiniz ki ne videosu bu? Bir kuş transferi, kuş transferi videosu çekiyoruz. Bu ilk oluyor Dönek Güvercin T V'de. E, bu da Rıdvan abinin e, bahçesinde e, bize e, şans oldu. E, denk geldi diyelim. Bununla ilgili e, Rıdvan abiye söz vereceğim şimdi. E, daha öncesinde çektiğimiz röportajlarda buna karşı olduğunu söylemişti. Nedenini de izah etmişti. İsterseniz sizler kendi ağzından duyun neden itiraz ettiğini ve şu anki transferle ilgili bilgileri kendisi versin. Evet, şu an canlı canlı Dönek Güvercin T V izleyicileri kuş transferi gerçekleşecek. Ee, artık sözü onlara bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum Murat'cığım. Öncelikle hoş geldiniz. Murat kardeşim, diğer kardeşim de hoş geldiler.
Hoş bulduk.
Şimdi tabii ki bir ilk oluyor senin sayende. Öncelikle ben sana e, bu röportajımın başında da çok çok teşekkür etmek istiyorum. E, bu tür videoları, bu tür konuşmaları, duayen saydığımız büyüklerimizi de internette, en azından YouTube'da görme ve gösterme e, şanslarını elde ettiği için insanlara büyük bir kolaylık sağladın. Bugün de bu videomuzda da onu da inşallah sağlıyor olacaksın.
Bir ilk olacak. Senin için de bir ilk olacak.
Bir ilk, aynen. Aynen, tabii ki ilkin e, konusunu şöyle özetleyelim. Biz çeşitli videolarda da, Buca'da olsun, konuştuğumuz farklı e, platformlarda da neden bu iyi kuşların diğer nesillere ya da neden ulaşamadığımızı hep yargıladık, sorguladık. Şimdi biz bunun bir benim doğrumu gerçekleştirmek üzereyiz. Birincisi, elinde baktığın kuşların araştırması bakana ait. Bu ne demek? Elindeki kuşların nereye ait, nasıl bir soya, nasıl bir ırka, nasıl bir dönek verebildiğini önce keşfetmek lazım. Önce test etmen lazım. Bu bağlamda da tabii bunu görüp eşlemeleri değiştirerek daha iyi dönebilecek kuşları elde etmen lazım ki bunu sevdiğim ve sana değer veren insanlarla paylaşabilmen açısından bu benim için en doğrusuydu. Bu bağlamda elimdeki çıkardığımız, senin de videolarını çektiğin beş altı tane kuşumuzun bugüne kadar çeşitli eşlemelerle güzel sonuçlar elde ettiğimi gördüğüm için Bu bağlamda da e, bunların da artık bana göre Herkül soyu, bana göre Mavi Bademli soyu adı altında iki soyumun farklı yerlerde uçması benim için onur ve gurur verici olacağını inandığım için de e, bugün bu konuşmaları yapıyorum. E, böyle bir soyun öncelikle dönek verdiği için e, bunun devam etmesini istiyorum. Tabii ki tarz önemli, tabii ki kuşların e, meziyetleri, herkesin elindeki kuşların meziyetleri farklı farklı. Ama benim e, eşlemelerimden aldığım kuşlarımın daha net dönebildiğini gördüm, rahat dönebildiğini gördüm. E, bu bağlamda da bunları çoğaltarak Allah izin verirse öncelikle Bursa'dan gelmiş olan kardeşim Murat sağ olsun bizi tercih ettiği için de tekrardan teşekkür ediyorum. Kendisine kendi elimdeki denediğim ve güvendiğim ve orada da bizi temsil edeceğine inandığım kuşlardan inşallah edindireceğiz. Kendisi de bunu bu kuş sevdasıyla dolu bir arkadaşımız. İnşallah o da e, birlikte orada da güzel kuşlar uçuracağından eminim. Allah herkese uçurmak ve bakmak nasip olsun. Bundan sonra da dediğim gibi e, bu kuşlarımı ben çok emin olduğum için artık e, çoğalmasıyla birlikte e, gerek İzmir gerekse diğer illerde de uçmasını arzu ediyorum. E, Artık bunları da değerlendirme vaktinin geldiğine inanıyorum. Aynı zamanda da şu doğrumu da tekrarlayayım. Olası bir yoklukta da e, verdiğim kişilerden de aynı kuşlarımı tekrar alma şansım olacağı için de bu konuya onay veriyorum.
Yani ona göre seçiyorsun yani.
Tabii ki, tabii ki.
Peki ee, ben bildiğim kadarıyla e, aranızda geçen konuşma ve senin de eskilerden aldığın öğretiyle en iyi güvercinini, yarış kazanan, yarışta birincilik alan, herkesin gördüğü, evet en son bu Çamdibi'nde yapılan on sekiz kişinin katıldığı yarışmada birinci olan kuşu, şampiyon kuşu
Tabii ki, tabii ki. Almış. Avrupa'da da derece almış kuşumuzu vereceğiz tabii ki. Yarışta da şampiyon dediğimiz kuşumuzu, yanı sıra Herkül'ün kız kardeşiyle eş zaten.
eşi. Hı hı.
Onları bir takım olarak arzu ediyorum. Çok iyi kuşların çıkacağından da eminim.
Onlar Bursa'ya gidiyor yani şimdi. Doğru mu anlıyorum?
Onlar Bursa'ya gidecek kesinlikle. Herkül'ün de e, oğlan ve tekrar şampiyonun da kızını verip o eşlemelerden arkadaşımızın daha sağlıklı kuşlar alacağını ben test ediyorum, onaylıyorum. O bağlamda bir
Peki, e, evet anladım. E, bu havada uçmuş ve e, kendini kanıtlamış, yarışmada birinci olan kuşunu transfer edeceksin.
böyle kendini kanıtlamış kuşlardır. Tabii. Evet. Kesinlikle Bursa'da Uludağ'ın eteklerinde uçacak inşallah.
Şimdi de onu şimdi de onu havada uçuracağız. Ya kuşları da şimdi uçuracaksın ve havada.
Tabii ki. Tabii ki havada kardeşimizi içine sine sine. Ben her zaman zaten videolarımızda da hep konuştuk. Ben uçurarak bu şansı ya da nasıl diyeyim bu doğruyu elde edebildim. Ve geninin de bende sağlam olduğu için de uçmuş olan ve bakan kişinin de içine sinmiş olan kuşları bakması için de uçup da verilmesi taraftarıyım halen de yine.
Evet. Teşekkür ederim. Daha önceki röportajımızda vermiyordun.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Yani edindirelim ya da paylaşmak istememiştin.
Aynen, aynen.
Bu şekilde açıkladın. Yani kuşları ben bir göreyim.
Göreyim tabii ki, tabii ki.
Gördükten sonra bu olacak.
Sonrasını göreyim.
Evet.
Ve buna bir ilave açayım Muratçım. Şimdi biz Allah izin verirse videolarında da kapağında da Herkül'ü seyrediyoruz. Ve bunu gittiğim her yerde de genç arkadaşlarımızın kuşları uçurduktan sonra dahi o videoyu seyredip yemlediğini söyleyen bir iki genç arkadaşıma denk geldim. Allah razı olsun. Sayende bu duyguları diğer e, izleyiciler de tadıyor. Aynı zamanda da şu anda Herkül dört yaşında ve onunla beraber dört yaşına basmış kardeşlerinin de döndüğünü gözlüyorum. Bu da benim için apayrı bir tecrübe, apayrı bir kesinlikle şahit oluyorlar ve ara sıra seninle de yine tarih belirterek yanlış anlamasın arkadaşlar diye her videomuza da tarihlerini koyuyoruz.
Sana gelen buraya misafirler de buna şahit oluyorlar. İki gün önce de bir misafirlikten bahsetmiştim. Ben gelememiştim. Ee, iki gün önce...
Kesinlikle aynen, e, onu da şöyle Şerafettin abi bizi dinliyordur inşallah, o da seyreder. Ona da çok özürlerimizi buradan da ileteyim. Çok şanssızlık, bir akrabanın düğününe denk geldik. Seninle de hatta gidecektik. Sen de dedin ki böyle böyle çocuğumda bir rahatsızlık yaşadık. O mantıkla gidemedik ya da o gerçeklerle. İnşallah kendisini de ziyarete gideceğiz. Kendisini de e, makamında ziyaret edeceğiz. Kusurumuza bakmasın. E, aynı zamanda e, sağ olsun o günkü etkinlikte de Amerikalı Kenan dediğimiz bizim çok sevdiğim bir abimiz var. Sağ olsun Sarayköy'den misafirlerimiz geldi. Nazilli'den de Sinan arkadaşımız geldi. Onlarla biraz kuşçuluk yaptık. Rüzgarın çok olması ve tüyde olmaları kuşlarımızı yüzde elli biraz zayıf gösterdi ama benim gördüğüm kadarıyla kendime göre yüzde yetmiş seksen kuşlarımız gene görev yaptılar. Takdiri diğer seyirci arkadaş abilerimize bırakıyorum artık, ona bir şey diyemeyeceğim.
Peki e, kuşlarımızı yani e, siz kendi açınızdan böyle bir kuşları hazırladığımızda yine burada bir şenlik havasında bir görsel hazırlayıp da gençleri davet eder miyiz?
Evet.
Yani burada seyretsinler ister misiniz?
Tabii ki, tabii ki.
Paylaşır mısınız yani?
Şimdi zaten e, ben bu duygularla yıllarca hep bugünlere kadar geldik. Şimdi ben bir iki kuşu gönlümde kabul etmeyen bir yapım var. O da herhalde doyumsuzluk benim için. Ben bir kümesin başına gittiğimde dört beş tane kuşun görev yapmasını isteyen bir duyguyla bu kuşçuluğa hizmet ediyorum. Ee, ve burada da o dört beş kuşun da döneminin denk gelmesi gerekiyor. O da lazım. Biz şu anda o seriyi yakaladık. Sıra inşallah e, bu tüyden sonra da öncelikle Aydın'daki kardeşlerim, arkadaşlarımı e, Burada davet etmek istiyorum. Onları ağırlamak istiyorum. Sağ olsunlar beni bir incelik gösterdiler. Bizi çağırdılar, ikimiz de gittik. Ee, birkaç kuş seyrettik, Allah razı olsun. Ama bizim de önümüzdeki dönemde yapacağımız bir etkinliğimiz olacaktır inşallah. Genç arkadaşlarımızı da, bizi tabii genç derken düm dönek seven abilerimizi de kardeşlerimizi de davet edeceğiz. Burada bir güzel bir etkinlik yapıp birbirimizin yine duygularını tazeleyeceğiz diye umutluyum.
Çok teşekkür ederim Dönek Güvercin T V adına.
Rica ederim Muratçım, sağ olasın.
E, ağzına sağlık. Evet, Bursa'dan gelen e, misafirimiz Murat Bey, kendinizi tanıtın.
Çok sağ ol.
E, bu transferle ilgili nasıl gerçekleşti? Rıdvan abiye nasıl ulaştınız? Böyle bir e, bir şeyler paylaşın siz de.
Ben Murat Sünbül, Bursa'dan.
Duygularınızı paylaşın.
Aynen. İlk önce şunu söylemek istiyorum, duygu dediğimiz için. Çok mutluyum. Çünkü bugüne kadar kurduğum hayallerin çok ötesinde bir gerçekleri yaşıyorum ve yaşayacağım da sizlerin sayesinde. Yaklaşık, eee, sekiz dokuz yaşlarında başladım kuşçuluğa, güvercin, eee, bakmaya ve beslemeye. yirmi üç yaşında sonlandırmak zorunda kaldım işlerden dolayı. Ama içimde tabii yirmi iki yıldan beri yanan bir ateş var ve hiç sönmeyen bir ateş.
Tabii sevda.
Tabii ki ciddi bir sevda. Ha bugün olacak, ha yarın olacak. E, güzel bir ortam ayarladık. Yaklaşık da iki yıldan beri, e, sürekli, e, YouTube'dan takip ediyorum. Özellikle Murat Hocam gerçekten benim çok dikkatimi çekti. E, çok iyi kuş severleri, güvercin severleri geziyor. Orada dönekleri hepimize izletti ki yıllar önce böyle bir şey de yoktu.
Kesinlikle.
Sonrasında şöyle oldu. Evet, e, ustalarımızdan da öğrendik. Dedik ki kuşlar havada eşlenmesi gerekiyor. Ve az önce Rıdvan ustamız da söyledi. En önemli detay, biz bunu Murat'la da konuşmuştuk. Benim için de geçerli olan bir kümeste, yani bir tane kuşun dönmesi, o da tabii ki güzel ama bir kümeste eğer birkaç taneden fazla dönek varsa o kümesin kaliteli bir kümes ve iyi eşlemelerle meydana geldiği kanıtlamış oluyor, ispatlamış oluyor.
Altı çalışıyor, aynen. İspatlanabiliyor, kanıtlanabiliyor. Aynen.
Ne yaptım? Murat hocamı takip ettim. Sonra Rıdvan abimin kuşlarını gördüm ve bir plan yaptım. Dedim ki ben bu kuşlara nasıl ulaşabilirim? Bu kişiye nasıl ulaşabilirim? Murat hocama ulaştım. Gerçekten çok teşekkür ediyorum kendisine. Kuşçuluğun dışında da güzel bir arkadaşlığımız, dostluğumuz var. Kendisini çok seviyorum. Onunla irtibata girdim, kontak kurduk ve bu noktalara da geldik. Çok mutluyum, çok sevinçliyim. Gerçekten yani anlatılacak gibi değil. Son on beş günden beri uyumuyorum desem yalan bile değil. Ee, mutluyum yani. Ee, bana herkes destek oldu. Eşim de destek oldu, ailem de destek oldu.
Çok güzel bir kümes yaptırıyorsun.
Bu konuda.
Onu anlatır mısın?
Evet, Bursa'da güzel bir kümes yaptırıyoruz. Yaklaşık dörde iki Selçuk Terik diye bir arkadaşımız.
Kim yapıyor? Evet. Evet.
Onlar profesyonel.
Özellikle zaten e, ismini söyletmek istediğim için sordum.
Evet.
Biliyorum ben kime yaptırdığını.
Profesyonel güvercin kümesleri yapıyorlar. Bursa'da, e, beş altı yüz metrekare bir tarla gibi bir yerde e, sistemimizi kuruyoruz. Kurduk sayılır. Allah nasip ederse buradan edindiğimiz kuşları çoğaltıp ustamla beraber bunları uçurup bunları e, üretmeye çalışacağız. Kuşlar bir nevi benim için hazır kuş olmuş olacak. Bu çok gerçekten dedim ya, hayallerimin çok ötesinde bir gerçeği yaşıyorum. Ben belki de böyle bir hayal bile kurmamıştım. Allah'a şükürler olsun. Bu şekil olacak her şey. İnşallah güzel olacak. Ee, ustam nasıl beni yönlendiriyorsa, onun verdiği fikirlerle, onun verdiği e, kararlarla eşlemeleri yapacağım. Çünkü yaklaşık yirmi yıldan beri uzakız. Ama dönek sevdamız hiçbir zaman için bitmemiştir. iki binli yıllarda da e, Bursa'da e, Hastaneci Fuat, Palabıyık Mehmet, Kırmızı Mehmet, e, arkadaşım Serkan Özkral. Bunlarla da kuşçuluk yaptık. Büyük abilerimizdir. Bunlar da Bursa'nın iyi dönekçileridir. Öyle düşünüyorum. Çok teşekkür ederim her şey.
Biz teşekkür ederiz. Buradan Bursa'ya selam olsun. Türkiye'deki bütün dönek güvercin sevdalılarına selam olsun. Ee, böyle bir transferin canlı canlı çektiğimde içinde ben ilk imza attım. Ben başka kümeslerde de bu transferleri çekmek istiyorum. Bu tarz konuşmaları yapmak istiyorum. Büyük ustaları aynı bu şekilde nasıl kuş edindirdiklerini, efendime söyleyeyim işte bu soyun çok daha iyi yerlere gelebilmesi için nasıl mücadele ettiğini böyle canlı canlı göstermeye devam etmek istiyorum. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Rica ederim.
İnşallah her şey gönlünüzce olur.
Amin. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Hayırlısı olur inşallah. Çok sağ ol.
Sağ olun.